Merhaba, İsmim Mehmet Özcan, bin dokuz yüz yetmiş altı Gaziantep doğumluyum. Gaziantep'te yaklaşık otuz beş yıldan beri ticaretle uğraşmaktayım. iki bin on sekizde Gramofan isimli antika satış mağazası ve butik kafeyi insanların hizmetine açtık. Mağazayı ilk açtığımız yıl, e, klimayla ısınmayı, e, düşündük ve klima aldık. E, ancak bir süre sonra fark ettik ki enerji tasarrufu, yani yüksek maliyet, hem de arzu edilen seviyede, e, ısınamadığımızı, e, gördük. Ve, e, elektroteknik mağazası sahibi Murat Devecioğlu ziyareti sonucunda İFYIL pelet sobasıyla, e, tanıştık. Mağazanın içerisindeki tarihe dayalı eski ürünlerin genleşme, nem veya havadan etkilenen problemlerine karşı da güzel bir sonuç aldık. Pelet sobasındaki o odun sıcaklığını, odun sobası sıcaklığını onu hissettik ve bunu gelen müşterilerimiz de aynı şekilde söyledi. Ateşi görmek gerçekten insanı psikolojik olarak da rahatlatan bir, e, görüntü olması münasebetiyle hem gelen müşterilerimiz hem de bizler ben İFYIL sobadan çok keyif aldık ve çok mutluyuz.